Bugün sabah saatlerinde Gençlik Devirecek çalışmasının görsel iletişim tasarımlarını yapan Mahir Akkoyun, Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla gözaltına alındı. Günlerdir sosyal medyada milyonlarca insanın paylaştığı, yoksulluğa ve zamlara dikkat çeken stickerları tasarlamış olmak bu ülkenin savcısı tarafından suç kabul edilmiş durumda. Ne Mahir'in tasarımlarında ne de Gençlik Devirecek imzalı afişler ve stickerlarda herhangi bir hakaret suçu bulunmamaktadır. Miting meydanlarında bas bas bağırıp ben bir ekonomistim, bu ülkenin ekonomisi benden sorulur diyen Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan mevcut ekonomik krizin bir numaralı sorumlusudur. Enflasyonun yükselmesinin de, zamların her geçen gün artmasının da, yoksulluğun giderek derinleşmesinin de tek sorumlusu bu ülkeyi yöneten AKP iktidarı ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dır. Biz hayatımız boyunca AKP iktidarından başka iktidar görmemiş gençleriz. Bu ülkede biz her geçen gün yoksullaşıyorsak bunun sebebi AKP iktidarıdır. Bu yoksulluğu ve zamları eleştirmek suç değildir. 14 Mayıs seçimlerine günler kala tasarımcı Mahir Akkoyun'un gözaltına alınması tüm muhalefete bir gözdağıdır. Mahir'le dayanışmak bugün en temel görevdir. Bizler bir kez daha yineliyoruz. Eğer bir ülkede yoksulluk varsa, zam varsa, geleceksizlik varsa bunun sebebi AKP iktidarı ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dır. Gözaltılar, baskılar bizi yıldıramadı, yıldıramayacaktır.